Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topunda inanılmaz bir taktik. Ee, sizlerle birlikteyim. İnanılmaz bir taktik. Hemen bu taktikle neler yapmışım bakalım. Yani siz de bu taktiği kullanın bence. Yani benim tavsiyem siz de bu taktiği kullanın diyorum. Şimdi bu taktiğe bakacağız. Hepimiz. Lan neden çıkmadı? Allah Allah. Bilmiyorum neden çıkmadı. Hadi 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 hadi. İstatistikler çıkmazsa maç yapacağız. Göreceksiniz yani taktiği. Evet. Çarkımızı çevirelim. Bir tane taktik varmış arkadaşlar. Ee, çarkı el gücünü sonra iki kere sola kaydırıp soldan çevirmek. Ee, ben de bu taktiği deneyeceğim arkadaşlar. Bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, internet koptu, net koptu. Ee, offline modda deneyeceğiz bu taktiği. Şimdi size zaten anlatacağım, anlayacak. Taktik nasıl bir taktik? Karakteriniz sürekli zıplayacak. Aslında bu ta tam taktiğe şey yapmaz. Arkadaşlar alacağınız özel güçler büyük kale, büyük kafa, buzlanmadır. Buna evet. Karakterin full zıplıyor. Aslında bizim taktik bu arkadaşlar. Zıplıyorsunuz. Zıplarken geri gidiyorsunuz. Adam mesela rakip vurdu. Vururken bakın. Vururken tam geri gidiyorsunuz. Zıplıyorsunuz olduğunuz yerde. Rakip vururken ee, şutunuzu çekiyorsunuz. Bakın şimdi. Allah kahretsin. Aslında büyük kafayı deneyebilirim. Lan açıl. Ya abi böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar bu aslında pek sayılmaz. Bakın şimdi. Yani şu. Anlattığım şey şu. Anlatacağım şey. Arkadaşlar bu çok işe yarar. Yani dünya birincisi bu, bu şekilde birinci olmuş. Bakın şimdi. Hop geri gittim ve gol. Gördünüz mü? Rakip tam topa vuracakken geri gidiyorsunuz. Sonra biraz ileri çıkıyorsunuz. Zıplıyorsunuz, zıplıyorsunuz. E, ama sizdeyken top arkadaşlar e, vurmanıza gerek yok. Sizdeyken top vurma, şey yapmanız, zıplamanıza gerek yok. Arkadaşlar. Evet yani. Hop. Biraz kötü ya böyle. Bakın tam vuracak, ben geri gideceğim. Bu şekilde <laughs> abi alışamadım ben bu zıplamaya ya. Allah'ım. Bu yüzde yüz işe yarar arkadaşlar. Ben bununla para kasacağım. bir milyon falan kasarım. Evet bekliyorum. Vururken geri. Ben şimdi anlatacağım size nasıl olduğunu. Abi nasıl? Abi! Zıpladığı için <laughs> ayağımın altından geçti lan. Bunu saymam arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Lan vur. Heh.
Hii, ağzına vereyim. Lan! Hızlanmayı aç. Vur lan. Helal. Hadi son dakika golü gelsin. Hadi son dakika golü gelsin. Lütfen. Hayır, altın top. Altın top gençler. Gol bitti. Evet. Sonraki şey gelmiş. Arkadaşlar net koptu, yoksa ondan kişiler gösterecektim. Evet, bayağı bir maç yapacağız böyle. Allah'ım inşallah kötü bir şey değildir. Süper güç kullanmak yasak. Tamam, ideal, ideal. Gayet iyi. Bakın şimdi. Sürekli zıplıyorsunuz. Adam tam topu vurdu, geri gidiyorsunuz. Tam tam vurursunuz. Sizdeyken top zıplamamıza, zıplamamıza gerek yok. Bakın zıplıyorsunuz. Adam tam topu vuracak, geri gidiyorsunuz. Hop. Yerden şutları da engellersiniz arkadaşlar bununla. Bu taktikle. Çoğunlukla zaten yerde... Ah, biraz ilerideydim. Biraz ilerideydim. Farkındayım hatamın. Kafanızda bekletin. İsterseniz böyle gol atarsınız yani rakibe. Hop. Tamam tamam. Ben de ben de ben de. Hoppala. üç iki. Hop, gördünüz mü? Olduğunuz yerde zıplıyorsunuz. Tam vuracakken yeri. Tam tam vuracakken yeri. Mal mıyım ben? Sizde böyle olmaz. Mallık yaptım ben o yüzden. Evet. Yani havadayken şu tuşuna basmanıza gerek yok. Ben konuştuğum için gol yiyorum. Yoksa hiç gol yemem. Hop. Tamam. Bakın şimdi. Kafanızı tutun arkadaşlar. Gelirken hop böyle. Yani bu, bunlar taktiktir. Bunu söyleyeyim. Hop. Başka ne olacak? Evet, haydi. Yok artık. Biraz geride durayım ki göreyim. Salak lan bu. Ha bu salak lan. Mal ya. Vallahi. Hop, engelledim. Yerden gelen şutu engellersiniz lan. Bazen saçmalayabiliyorsunuz. Çok kötü yani. Salak la bu. Böyle saçmalayabiliyorsunuz. Hop, gördüğünüzü çıkarttım. Evet, yendik bu şekilde de. dokuz iki. İnşallah keşke online. Taktik budur kısacası. Olduğunuz yerde zıplıyorsunuz. Adam tam top vuracakken geri gidiyorsunuz. Eğer top sizde ise ee, zıplamıyorsunuz. Normal şut çekiyorsunuz yani. Olayı anladınız. Karakterin sürekli Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya. Neden böyle şeyler geliyor bana? Neyse. Aslında fena değil ama. Hadi lan yüklen. Lan oğlum. Hayır, hayır, hayır. Abi ya neden böyle oluyor ya? Abi özel güç alamıyorum ya. Dolacak diye.
Aslında fena değil lan bu. Gol. Olduğumuz yerde sıçrayalım. Hop geri gidelim. Gayet güzel. Yerde sıçrayalım, geri gidelim ama vurmadık. Bakın. Fark etmez koçum. Biz her türlü gol atarız. Oğlum ben göremiyorum. Heh, tamam. Gel gel. Gel koçum. Abi ben hep topu vurdu. Allah. Aman. Ah be. Vurdu. Vurdu. Gol. Geri. Mantık şu. Olduğunuz yerde sıçrıyorsunuz, geri gidiyorsunuz. Olduğunuz yerde sıçrıyorsunuz, geri gidiyorsunuz. Mantık odur. Fark ettiyseniz bendeyken top sıçramıyorum. Aa, hata. Biraz öndeyken arkadaşlar böyle gol yiyorsunuz. Ben de bu arada hatta yaptım. Hayır. Huu, müthiş bir gol. Ben de yeni öğrendim. Gel gel. Abi vurur kesin abi ya. Hop. Aa. Hop. Arkadaşlar. Alevli şutu da tutar. Yani görev tamamlandı işte. Bu böyle arkadaşlar. Kafa topundaki sonraki video online kişiler de olacaktır. Maçı o tam benlik gençler. Bakın şu özelliği alıyorsunuz. Tam benlik bu maç. üç bir çevireceğim. Salak lan bu. Çeviririm, her türlü çeviririm arkadaşlar. Her türlü. Zıplıyorsunuz. Tam topu vuracakken geri. Hop böyle. Ve abi. Şu an görünmez arkadaşlar biraz riskli, söyleyeyim ona. Abi abi çok korkuyorum gol yiyeceğim diye. E mal nerede doluyor, dolaşıyorum? Abi abi bu benim hatamdı. Bu kesinlikle benim hatamdı. Tamam tamam sıkıntı yok ya. Oo mal mal mal. Adam mal çıktı. Hop. Güzel. Gel hadi gel. Pum. Hop hop hop. dört dört.
Arkadaşlar yorumlarda da belirt belirtebilirsiniz bu taktiği nasıl olduğunu. Teşekkürler falan filan yazabilirsiniz. Ar- arkadaşlar yapamıyorum falan filan derseniz de, yani yapa yani kötü laf ederseniz de işe yaramıyor lan bu derseniz de siz yapamıyorsunuzdur. Zıplıyorsunuz abi, geriye gidiyorsunuz. Bu kadar basit bir taktik. Yani yüzde yüz işe yarar ya. Öyle söyleyeyim. Bazen yeniliyorsunuz tabii ki yani. İlla yeneceksiniz diye bir şey yoktur. Evet. Bazen gol yiyorsunuz. Aa mesela, ama garanti kazandık arkadaşlar. Hatta e, büyük kafayı yaparsak ben de pa <gasps> abi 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 çabuk vur ve gol. <laughs> Büyük kale özel gücünü kullanarak gol at. Güzel. Bu şekilde arkadaşlar taktik. Hadi lan son bir maçta. Bir saniye. Ay. Hadi lan son bir maçta. Son bir maça daha var mısınız? Var, varım ben. Ben varım. Hadi bakalım. Süper güç kullanmak yasak yine. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Bitti mi video?
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kuzenim girdi. Şimdi online maçta deneyeceğim bu taktiği. Bakalım işe yarayacak mı? Ama size şampiyonlar lan. Ama yenilme şansım da var yani. Hadi bakalım. Hayır. Bağlantısı şey değil. Efsaneye girelim. Hadi bakalım. Ay, bir taraftarlık bir adam çıktı. Allah'ım bu ne? Bu ne? Ay. Belli olmaz. bir sıfır. Zıplıyoruz. Hop geliyor. Ama vurmadı orada. Beni kandırıyor. Hop gol. bir iki sıfır. Allah. Yerde durdum ya. Lan gülme pezevenk. Ne oldu lan? Gülüyor şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Bu taktiği deneyin. Gerçekten. Bir kere olsun deneyin arkadaşlar. Göreceksiniz. İşe yarıyor mu? İşe yaramıyor mu? Bunun hack'i de var. Game Maker'dan yapıyoruz. Yakında onu çekeceğim. Yani bildiğiniz oyun kazanma hilesi. Game Maker'dan yapıyorsunuz. Lan onlar bana sökmez koçum. Onlar bana sökmez. Evet. Zıplıyorsun. Abi. Sunucuyla bağlantın. Abi bir bağlanıyor bir bağlanmıyor ya. Abi bu ne?
Neyse. Offline'da devam edeceğiz. Birazcık karışık bir video oldu lan bu. Ay. Tamam, devam. Devam, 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 devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bekleyin. Heh, geldi. Giriş yapılıyor. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah yine kopmaz. Koparsa artık şey yapacağım. Ee, koparsa tek e, videoyu bitireceğim. Hadi bakalım. Eren diye bir kişi geldi. Tamam, devam edelim. Evet. Bol şans. En çok şans bana gelsin ama. Haha. O bir sıfır. Zıplıyorsunuz arkaya. Taktiği anladınız zaten. Video full izleyenler için. Hop, güzel kurtardı bakın. Gördünüz mü? Zıplıyoruz. Abi, abi, abi benim hatam. Abi ileride durunca tek hatanız arkadaşlar gol yiyorsanız ileride durmanızdır. Topa yetişemiyorsanız. Hayır, kır artık lan. Bu ne biçim buzlanmaymış. Kırılmadı gitti. Güzel. Salak. Büyük kafa, büyük kafa. Güzel. Büyük kafaya da gerek duymamıştım aslında ben. Gol oldu, bilmiyordum. Bakın. Yer miyim lan? Ah, vur ve gol. Hop. Gel hele gel. Hop ve gol, beş bir yeniyorum. İnşallah bağlantı kopmaz diyorum. Gol altı bir. Zıplıyoruz. Sinir oldum. Zıplıyoruz, bakın yine kurtardık. Hayır. Hop. Abi adam mal çıktı. Çok ileride duruyor. Arkadaşlar çok vuracak. Biz de geri gideceğiz. Geri gittik. Yerden vurdu bakın. Taktik budur. Ee, yani biraz alışmak gerek bu taktiğe. İşe yaramıyor falan derseniz siz yapamıyorsunuzdur. Yoksa gördüğünüz gibi adamı eziyoruz yani. Abi çizgide kurtarmıştım ama. Bazen oluyor. Hop gol. Bunu da kullanacağım. Bunu da kullanacağım. Adamı sinir oldum. Onu yapacağım. Onu yaptım. Yaptım evet. Sana kurmana yardım edeyim. Ah ve bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sağ alttaki butona basarak abone olabilirsiniz. Sol alttaki butona basarak da herhangi bir video görebilirsiniz. Neyse, neyse arkadaşlar, iyi günler. Görüşürüz.